Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugünkü tarifimiz zeytinyağlı taze barbunya tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle tavaya üç dört yemek kaşığı zeytinyağı alıyorum. Dilerseniz sıvı yağıyla da yapabilirsiniz ama barbunyamızın lezzetine lezzet katması için zeytinyağı kullanmanız çok önemli arkadaşlar. Üzerine bir tane büyük kuru soğanı küp küp doğradım ve tencereye alıyorum. Tencerede şöyle çok az e, kavuruyorum. Sadece yumuşayıncaya kadar. Çok fazla kavurmayın. Sebzelerle birlikte kavuracağımız için soğanlar yanmasın. Lütfen buna dikkat edin. Şöyle gördüğünüz gibi bu renkte olması gerekiyor. Üzerine bir tane büyük patates, bir tane büyük havuç kullandım. Onları da aynı şekilde küp küp doğradım. Patatesle havucu da güzelce kavuracağım. Evet, gördüğünüz gibi kavrulmaya başladı. Çok fazla yakmıyoruz. Sadece patateslerimiz, havuçlarımız yumuşayıncaya kadar kavurmamız yeterlidir. Sebzelerin üzerine bir yemek kaşığı biber ve domates salçası ekliyorum. Benim salçam karışık olduğu için karışık bir yemek kaşığı kullandım. Eğer sizin karışık değilse yarım kaşık biber salçası, yarım kaşık da domates salçası kullanabilirsiniz. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar kavurdum ve üzerine bir tane büyükçe domates rendelemiştim. Onu da içerisine ekliyorum ve şöyle biraz e, kavuruyorum. Evet, bu şekilde bu kadar yeterlidir. Üzerine haşlamış olduğum barbunyayı ekliyorum. Barbunyayı öncesinde şöyle on on beş dakika arası haşlamanız yeterlidir. Çok fazla haşlamayın. Çünkü pişireceğimiz için dağılmaması gerekiyor. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde pişirin. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi ben on dakika kadar haşladım ve daha sonra sebzelerle birlikte buluşturuyorum. Üzerine iki diş sarımsak doğruyorum. Sarımsak barbunyamıza öyle güzel bir lezzet katıyor ki eğer hiç denemediyseniz mutlaka bir de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerim için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir.
Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Hepinizi desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Üzerine bir buçuk çay kaşığı tuz ekledim ve çok az kavurdum. Şöyle üç dakika kadar barbunyalarla birlikte sosumuzu iyice kavurdum. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra suyunu ilave edip pişmeyi bırakacağım. Suyumuz ılıkça bir su kullanıyorum. Şöyle iki buçuk su bardağı kadar su ekledim. Eğer sizinki az gelirse fazlalaştırabilirsiniz. Eğer çok gelirse de azaltabilirsiniz. Ama barbunyaların suyu çekeceğini göz önünde bulundurun lütfen. Bir tane de kesme şeker ekliyorum içerisine. En büyük ayrıntılardan bir tanesi de kesme şekerdir. Niçin kullanıyoruz bilmeyenler için söyleyeyim. Kesme şeker domatesin ve salçanın ekşiliğini alacaktır ve lezzet katacaktır. E, barbunyada mutlaka kullanılması gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi pişmeye başladı barbunyalarım. Zaten barbunyaları biraz öncesinde haşlamıştık. Patatesleri de kavurmuştuk. Ee, ve çok az bir sürede de yemeğimiz pişti. Şöyle sizlere dokusunu da göstereyim. Gayet güzel lokum gibi olmuşlar. Patatesler de aynı şekilde. Mutlaka yemeklerinizi kısık ateşte pişirin arkadaşlar. Ee, bunu da söylemiş olayım. Ocağımın altını kapatıyorum ve tenceremin kapağını kapatıp dinlenmeyi bıraktım. Biraz dinlendikten sonra servise alıyorum sizler için. Şöyle daha rahat görebilmeniz için. İnanın yemeğimiz çok lezzetli oldu. Hem de çok da pratik oldu. Şöyle son dokunuşlarını yapıyorum. Biraz maydanoz serpiştiriyorum. Ve artık yemeğimiz hazır. Eğer barbunyayı bu şekilde denemediyseniz bir de benim tarifimle deneyin. İnanın çok beğeneceksiniz. Şöyle sizler için kaşıkla da göstermek istiyorum kıvamını. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bazen beğeniler kaçabiliyor izlerken. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.